Canım Türkiye'm, Cem Ceminay YouTube Show'uma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bahçe olunca millet, ittifak olunca zillet. Nasıl oluyor bu? Biliyorsunuz millet bahçeleri var şimdi. Koskoca Atatürk Havalimanı'nı millet bahçeleri haline getirecekler. Millet bahçeleri her yerde var. Bunu ama Cumhur İttifakı yapıyor. Neden Cumhur Bahçeleri demediler bilmiyorum. Ama Halk Bahçeleri dememelerinin nedeni herhalde Halk Partisi yaptı sanmasın millet diye. Ama Millet Partisi yok galiba ama Millet İttifakı var. Ki ona zillet diyor. En azından iktidarın ortağı Sayın Devlet Bahçeli her fırsatta zillet diyor millete, Millet İttifakı'na. O Zillet İttifakı yeniden hani seçimler olduğunda kazanırsa ve <laughs> barajı bile aşamazsa hani zillet diyen MHP'li başkanım, lider Bahçeli o zaman ne diyecek bilmiyorum ama zillet diyor, zillet diyor ve bahçeleri millet yaptılar. Kamu bahçeleri de olmaz çünkü insan hani kamu, ben neredesin? Kamu bahçesindeyim. Olmaz. Vatandaş bahçesi de olmaz herhalde. Ya kulağa hoş gelmiyor bunlar. Vatan bahçesi olmaz çünkü öyle bir parti var galiba. Onun için millet bahçesi. Ama ittifak olunca bu muhalif partiler bir araya gelip altılı masa mıdır nedir? Onlara Millet İttifakı deniyor. Neden? Millet İttifakı kendi isimleri. Yani kendileri koymuşlar bu ismi ama iktidar buna, yani karşı taraf diyor ki bunlar millet değil zillet. Ama bahçeler millet. Kafa karıştı şimdi. Bahçe olunca millet ama ittifak olunca zillet. Neden? Siyaset herhalde. Siyasetin cilvesi bu. Tıpkı Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na Bay Kemal diyor mesela. Neden Bay Kemal diyor? Kemal Bey demiyor. O biraz fazla saygılı olur. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu falan hiç demiyor ama Bay Kemal diyor. Şimdi Kemal Bey ne diyor bunun, pardon Bay Kemal ne diyor bunun karşılığında? Sayın Cumhurbaşkanımıza Erdoğan mı diyor? Bay Tayyip demiyor. Şimdi benim haddime değil ama ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsam bana Bay Cem diye hitap eden birine işte Bay neyse Bay Tayyip derdim. Yani belki de Cumhurbaşkanı'na böyle Bay Tayyip falan demek hakarete mi girer bilmiyorum yani. Neyin hakarete girip neyin girmediğini de bilmiyoruz artık. Dikkatli olmak gerekiyor ama yani bu <laughs> isimler konusunda biraz böyle kafam karışık. Özellikle bahçe olunca millet, ittifak olunca neden zillet? Bugünlük bu kadar. Ben Cem Ceminay. Öptüm, bay.